Ya delireceğim. Ya nasıl oluyor şimdi böyle bir şey ya? Dandun geliyorlar, içeri giriyorlar. Canfeza'yı kendi evinden alıp götürüyorlar ya. Delireceğim vallahi ya.
Zamanında Kürşat Kilimci'nin karısını nasıl aldılar? İşte öyle.
Aynı kişiler mi diyorsun?
Bilmiyorum. Ama bak aramızdaki mesafe kısalıyor. Evime kadar geldiler. Kapımın önündeydi bu.
Ya kim bunlar?
Ozan'ın yanına getirdi püskülleri.
Ya Ozan'la ne alakası var?
Aynı iş bak, aynı fotoğraflar. O gizli odada aynı fotoğraflar vardı. O Gökçe'nin fotoğrafları vardı ya. Ya onun işi işte. Bir şey değişmedi yani. O zaman Boris vardı, şimdi Ozan var.
Ne yani şimdi Ozan Boris'in yerine mi geçti?
Ya hayır, anlasana, senin yerine geçti. Zamanda nasıl seni kullandılar, şimdi Ozan'ı kullanıyorlar. Oğlum Selim'i de kaçırdı hapisten. Ulan psikopat elini kolunu sallaya sallaya geziyor dışarıda. Kürşat, birlikte hareket etmek zorundayız. Yardımın lazım.
Ya ben elimden gelen her bir şeyi yapmaya hazırım.
Elinden gelenin fazlasını isteyeceğim ama.
Ne demek ki bu?
Bir seçim yapman gerekiyor.
Ne seçimi ya?
Ya biricik kızın huzurla yaşaması ya da içine batmış oğlun. Seçimini sen yap. Kürşat, Ozan'ın bu işten çıkışı yok. Raşit tarafından kinle büyütülmüş tehlikeli biri o. Bak bıçak kemiğe dayandı. Çok yaklaştı bana, bu işi çözmem gerekiyor. Anlıyor musun?
Ozan'ı yakalatmamı istiyor.
Evet. Zor bir şey istediğimin farkındayım. Ama yardımın gerek. Yarın seni arayacağım. Seçimini yap. Hayır dersen başka bir yol bulacağım.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.